Hocam zayıflamak için karbonhidratları tamamen kesmeliymişiz. Sıfır karbonhidrat yemeliymişiz. Hayır dostlar, hayır. Zayıflamak için karbonhidratı sıfıra düşürmeniz şart değil. Karbonhidratı kesmek, kısıtlamak, düşük karbonhidrat zayıflamak için bir yöntem ama tek yöntem değil. Benim de genelde önerdiğim yöntem düşük karbonhidratlı beslenmek ama sizi kilolu yapan şey karbonhidratlar değil. Sizi kilolu yapan şey temelde kalori fazlası, yani yediğinizin harcadığınızdan fazla olması. Peki o zaman ben neden karbonhidratı genelde kısıtlamanızı öneriyorum? Çünkü özellikle ülkemizde dostlar şeker ve ekmek tüketimi çok yüksek. Bunların ikisi de kan şekerinizi hızlıca yükselten ve sonra kan şekerinizin düşmesi sebebiyle açlık hissini körükleyen, sürekli aç olmanızı sağlayan, iştah kontrolünde sıkıntı yaratan ve birazcık daha uzun vadede insülin direnci ve başka metabolik rahatsızlıklara sebep veren şeyler. Bu yüzden kilo problemi olan kişilere ben düşük karbonhidratlı beslenmeyi öneriyorum. Bir diğer sebebi de tabii ki şekerli şeylerden, şeker ya da ekmek gibi şeylerden bizim toplumumuzda fazla kalori almanız çok daha olası. Çünkü etrafınızda bunlar hep var. Onları kısıtlamak daha basit bir yöntem. Bu yüzden öneriyorum. Ama bu demek değil ki karbonhidrat yiyerek zayıflanmaz. Karbonhidrat yiyerek de kalori açığı çıkartıyorsanız gayet zayıflayabilirsiniz. Herkes için illa düşük karbonhidrat olacak diye bir yöntem de yok. Bazı kişiler kalori kısıtlamasını, kalori açığını yağ miktarını azaltarak ama karbonhidratı yüksek tutarak yapabilir. Bu da etkili, bu da aynı şekilde etkili bir yöntemdir dostlar. Yani bu şekilde zayıflanır zayıflanmaz diye bir şey yok. Ama dediğim sebeplerden dolayı ben düşük karbonhidrat genel olarak öneriyorum. Sık sık şu anlaşılıyor. Karbonhidrat öcü. Hayır, öcü değil dostlar. Öcü olarak görmemizi gerektirecek bir şey yok. Spor yapan biri için özellikle karbonhidrat belli bir miktarın üzerinde gerekiyor olabilir. Ama zayıflamak için diyorsanız ve bana soruyorsanız ben diyorum ki düşük karbonhidrat daha iyi sonuç veriyor. Özellikle bizim toplumumuzda, bizim coğrafyamızda. Sevgiler.